iki nokta altı İnternet erişim şifresi ve adayların internet ortamında yapabilecekleri işlemler. Başvuru işlemi sonrası aday işlemleri sistemine ilk kez dahil olan veya bir başvuru merkezinde sınav başvurusu esnasında internet erişim şifresi talebinde bulunan adaylara ücretsiz olarak geçici şifre verilmektedir. Şifre geri dönüşümsüz ve kriptolu olarak sistemde tutulmaktadır. İlgili adaydan başkasının şifreyi bilmesi, görmesi ve edinmesi mümkün değildir. Bu nedenle şifre kullanılarak yapılan tüm işlemlerin sorumluluğu tümüyle adaya aittir. Şifreyle adaylar Ö S Y M'nin H T T P S iki nokta üst üste slash slash a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r ve H T T P S iki nokta üst üste slash slash sonuç nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adreslerini kullanarak sınav başvurusu yapma, tercih bildirme, başvuru ve tercih bilgilerinde değişiklik yapma, sınava giriş belgesi edinme, sınav ve yerleştirme sonuçlarını öğrenme ve benzeri işlemlerini yapabilirler. Şifre hem bu sınavın bütün aşamalarında hem de adayın sonraki yıllarda Ö S Y M ile ilgili elektronik ortamda yapacağı bütün işlemlerde gerekli olacağından aday tarafından özenle korunmalı ve kesinlikle başka hiç kimseyle paylaşılmamalıdır. İnternet erişim şifresini kaybeden veya unutan adaylar Ö S Y M'nin H T T P S iki nokta üst üste slash slash a i s nokta o s y m nokta gov nokta t r internet adresinden ücretsiz olarak yeniden edinebilirler. Bunun için belirtilen internet adresinden şifremi unuttum alanına girmeleri, burada kendilerine sorulan soruları doğru cevaplandırmaları gerekmektedir. Sorulara verilen cevaplar daha önce sistemde şifre değişikliği yapılırken verilen bilgilerle aynı olmalıdır. Sorulara doğru cevap veremediği için internet erişim şifresini bu yolla yeniden edinemeyen adaylar, yeni şifre edinmek için başvuru merkezlerine nüfus cüzdanı veya T C kimlik kartı veya pasaportunun aslı ile birlikte şahsen başvurarak ücreti karşılığı yeni şifrelerini edinmek zorundadır. Pembe, mavi kart, K K T C kimlik kartı, İçişleri Bakanlığı Nüfus ve Vatandaşlık İşleri Genel Müdürlüğü tarafından verilen ve yeni kimlik kartları teslim alınıncaya kadar geçerli olan fotoğraflı imzalı mühürlü, barkodlu kare kodlu veya fotoğraflı barkodlu kare kodlu geçici kimlik belgesi de geçerlidir. Üzerinde adayın güncel bir fotoğrafı veya T C kimlik numarası bulunmayan nüfus cüzdanlarıyla geçerlilik süresi bitmiş pasaport kabul edilmeyecektir. Tutuklu hükümlü olması nedeniyle bu merkezlere gidemeyecek olan adaylara bulundukları cezaevi müdürlükleri tarafından şifre verilebilecektir. Zorunlu askerlik görevini yapmakta olduğu için şahsen bu merkezlere gidemeyecek olan adaylara ise askeri birlik komutanlarının resmi yazıyla Ö S Y M'ye müracaat etmesi halinde adayın ismine düzenlenmiş kapalı zarf içinde adaya iletilmek üzere şifre verilebilecektir. Adayın kendisinden başka hiç kimse aday adına şifre edinemez. Adayların Ö S Y M'nin H T T P S iki nokta üst slash slash a i s nokta o s m nokta gov nokta t r internet adresinde bulunan aday işlemleri sisteminde T C kimlik numaraları ve şifreleriyle yapabileceği başlıca işlemler şunlardır. A. Bireysel başvuru hakkı olan adaylar için internet aracılığıyla bireysel başvuru yapma. B. Başvuru işlemi sonrasında başvuru kayıt bilgilerini görme. C. Eğitim bilgilerini ve engel durumu bilgilerini görme, inceleme. Ç. Sınava giriş belgesi edinme. D. Sınav ve yerleştirme sonuçlarını öğrenme. E. Cevap kağıdını görüntüleme. F. Evrak referans numarası alma ve şifresini değiştirme. G. Tercih yapma. Yumuşak G. Bazı bilgilerde güncelleme, değişiklik yapma.